Merhaba arkadaşlar, ben Hazar. Bugün sizlerle e, uyarı videosu yapacağım ama uyarı videosu da öyle boş boş konuşmayacağım. Şey, ben yeni kanal açtım arkadaşlar. Tabii kanalın ismini gördüğünüz, gör, görürsünüz. Yine de söyleyeyim, Hazar Gaming. Hazar Gaming. Ee, bu uyarı videosu öyle boş boş geçmesin dedim. Bir oyun videosu çekelim dedim. Respawnables çekeceğim. Bu Respawnables'i uygulamalardan oynayabilirsiniz. Bilenler vardır. Ben önceden Respawnables'i oynuyordum zaten. elli levelim. Yani benim önceden önceki çarımda oynuyorum şu anda. Yeni çar açmayacağım zaten. Açmama gerek yok. Siz de böyle Respawnables videosu çekeceğim. Online kafa topu videosu çekeceğim. Clash Royale videosu çekeceğim. Yani yeni oyunlar söylersiniz siz. Yorumlara yazarsınız. Ben o oyunları da indiririm, çekerim. Arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu benim adamım. Tabii silahımı değiştireceğim. Bu silahla oynamayacağım. Silahı bu yapacağım. Evet. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Bunu oyunu uygulamalardan Respawnables yazarak indirirsiniz. Arkadaşlar bu oyuna çok güncelleme geliyor. Sık sık güncelleme geliyor. Ee, oyunun sesini biraz kısayım bence ben. O kadar yeter mi? Yeter ya o kadar. Evet. Bu oyunu güncelleme... Ay. Bu oyunu evet güncellemeler çok geliyor. Bak düştük ya. Yani her güncellemesi bir, kendi birbirinden güzel oluyor. Bence tavsiye ederim. Adamın elindeki silah çok fena bir silahtı yalnız. Onu da söylemeliyim. Evet. Birini öldürdük. Evet, öldü. Adam beni oradan aldı. Taradı bildiğin. Arkadaşlar bunun hilelisi de oluyor. Hilesi de hilelisini indiriyorsunuz. Ee, şey bilenler vardır eminim. Android Oyun Club'dan Respawnables'i hangi sürümündeyse şimdiki sürümünü indirip yazıp indirebilirsiniz. Hileli bir şekilde. Yani sınırsız parayla sınırsız altın oluyor. İlle de level atlamanıza gerek yok. O şeylerin, silahların, üst kostümlerin şey kilidini kırabilirsiniz.
Öleceğiz. Ha, ölmedik. Bizim adam öldürdü. Oley. Adamlar nerede ya? Gelmiyorlar mı? Buradan da olmasın. Arkacılık yapar sonra. En iyisi şöyle. Bak şunu öldürmeyi çok isterim. Öldürdüm. Öleceğim. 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 Evet öldüm. Ama bu öldürmedi. Aa, oradaki adam öldürdü. Adam mı geliyor? Evet. Tam karşındaki adamı görmüyorsun. Yani o da helal. Üf. Ne biçim can gitti bana. Ana. Diğer adama isabet almaya çalışırken diğer adam öldürdü. Neyse. Şöyle bomba atacaksınız. Öldüreceksiniz alt üstü ya. Böyle. Gel. Ha. Adamlar öldükten sonra bomba bırakıyorlar da o yüzden. Bombasını az kalsın ölüyordum. Şurada gördüm onu. Böyle. Oğlum bir çık önümden. Bizim adam silahıyla benim önümü kapatıyor ya. Ne kadar terbiyesiz. Öldürdüm ama öldüm. Oğlum ben bir adama kilitlendiğimde zaten diğer adamları hiç umursamıyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar. Umurumda bile olmuyor da ondan sonra da ölüyorsun tabi. Ama şimdi onu öldüreceğim. Tek attık. Uf, bu da bizi öldürecek ama. Ölmedi. Bir kişi ölmedi bak. Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Ananı, ananı, ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını. Aha öldürdüm. Alan hasarı. Alan, alan hasarının önemleri. Önemi. İşte böyle silahların alan hasarı gerçekten çok işe yarıyor. Heh, bombası patlatı, patlayacağını biliyordum. O yüzden geri kaçtım. on sekiz on yedi kaybediyoruz. Evet, çok güzel bir duygu. Hemen headshot çekelim. Bombası patlar mı? Yok. Ve on sekiz on sekiz beraber kalalım bari. Ölmeyin. Yendik. Evet yendik. Son anda bir e, skor daha eklendi bize. Yani bizim adamlardan biri rakip, rakibi bir kere daha öldürdü. on dokuza on sekiz yendik. Gerçekten çekişmeli bir maçtı. Evet. Son bu bir el daha oynayalım. Ondan sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Çok uzun video çekmek istemiyorum.
O kanal daha böyle bir gelişince, elli aboneyi geçince uzun videolar çekebilirim. Ama uzun video dediğim yirmi dakika, yirmi beş dakika falan olacak yani. O kadar da uzun sanmayın. O, o kadar uzun video çekmem için anca yüz aboneyi falan geçmem lazım. Onun için de yardım etmeniz lazım. Abone olmanız lazım. Veya videolarımı beğenmeniz lazım. Öldüm. Bu adam hile olabilir. Çünkü arkadaşlar bu adam full altın, altın oyunun altınlarıyla alınmış bir şey. Adamın silahı altında. Kaç altında hatırlayamıyorum. Vampir kafa altın. Ananı öldürecek. Abi bu adam hepimizi öldürebilir. Neyse. Bakın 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 öldürdüm. Bir şey patlayacak mı? Patlamadı. Ananı bacını öldür ve kaç. Bombası patlayacaktı çünkü biliyorum öleceğim. Ölmedim. Saklanmam lazım. Saklanmam lazım. Arkadaşlar oyun bu bölümde kasıyor ama sadece bu bölümde. Diğer bölümde gördüğünüz gibi hiç kasmadı. Ee, az önceki bölümde hiç kasmadı. Sadece bu bölümde bir sorun var. Bir de bir tane karlı bölüm vardı. Orada kasıyor. Diğer bölümlerde kasmıyor. Bunun için de özür dilerim. Yani benim elimde olan bir şey değil bu. Evet. Şimdi ölebiliriz işte. Ölmedik. Ne şanslı çocuk çıktım ben ya. Ne şanslı çıktık ya. Bak bak bak. Öldürdüm birini daha. Bombası varsa patlasın. Alacağım çünkü şeyini. Ha, bunları alıyorsunuz. Bize skor yazılıyor. Evet, bir kişi daha öldürdük. Kaç bombası var? Hmm. Ananı bacını ne ne ne. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Evet, öldük. Öleceğiz demiştim. Üç kişinin arasında böyle dalınır mı arkadaş ya? Ne kadar yürek yemiş insanım ben. Ee, öldüm. Arkacılık yaptı. Ama o da ölecek şimdi. Öldür. Öldür oğlum. Öldürdün mü? Öldürdüler. Öldüremedi herhalde. Evet, öldüremedi. Evet, şimdi ben yine ölebilirim. Abi bendeki silahın aynısının iki tanesi var. Ama o da işte altınlı ve çok pahalı. altı yüz altın istiyor adamın silahı. Gerçek paralı silah. Bu adam hepimizin şey öldürebilir vallahi. Ama on dörde on iki biz yeniyoruz ama çevirebilirler. Oyunun bitmesine bir dakika yirmi bir yirmi saniye var. Ana bombasını unuttuk ya. Öldükten sonra adamlar böyle bomba bırakıyorlar. Hiç sevmiyorum. Eskiden yoktu. Evet, birini daha öldürdüm. Ben benim acaba kaç kilim oldu?
Ya bence ben kaçayım diyecektim. Öf. Video on beş dakikaya geçmesin yeter ya. Çünkü az çekmeye çalışıyorum. Şuradaki adamı öldürmem lazım. Biri gitti. Hani bize bomba atan adam nerede? O ölmüş herhalde. Neyse. Dur bakayım. Aha, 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 aha. Of, vallahi çok pis ölüyorum ya. Oo. Şey gibi canım kaldı ya. Bir pırçık canım kaldı. Öldür onu, öldür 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 oğlum, ben şu anda sistem bir şey var lan. Şey patlayacaksa patlasın. Almadım ya. Niye almıyorsun? İlle de beni mi koşturacaksın oraya kadar? Neyse arkadaşlar, her türlü onlarda olan el bizde. Aslında onların yenmesi lazımdı. Çünkü karşı takım daha güçlüydü. Derken oyun bitti. Kazandık. yirmi ikiye on sekiz mi on dokuz mu ne? Yendik işte. Evet. dokuz kişi öldürmüşüm. yedi kere ölmüşüm. Bence iyi. Evet. Videomuzu burada bitirelim bence. Uzun oluyor çünkü. Evet arkadaşlar. Eğer Respawnables videolarını daha çok istiyorsanız beğenin. Zaten abonem yok. Ye-, kanalı yeni kurduğum için. Lütfen abone de olun. Hepinize görüşürüz.